Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Yeah, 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 yeah. It's a beautiful day. Hey. Ben burada İngilizce şarkı söylüyorum ama hadi bakalım derse başlıyoruz. Burada 7 tane, burada 2 tane, burada 3 tane, burada 6 tane, 1 tane, burada 0. Yani yok. Tamam mı? Ve kutulardaki iki sayının arasına gelmesi gereken sayıyı bulunuz. Mesela buraya 13 gelecek. Buraya 6, buraya 15, buraya 10. Burası da 9 ve burası da 7 arkadaşlar. İşte sınavda bunu yapacaksınız. Aynen. Bunlar çok kolay, basit zaten. Anaokulu sorusu bunlar. Aşağıdaki tren vagonlarına verilen sayılar önce sonra gelen uygun yerlere yazınız. Evet, şimdi burası 12, burası 14 olacak. Şimdi örneğini yaptım ama sınavda sakın kopya çekmeyin ve yardım istemeyin. Olur mu? Ama bunlar zaten çok kolay anaokulu sorusu. Ama daha zorları da çıkacak arkadaşlar. Sınavda mutlaka 100 almanızı istiyorum. Ve sonra toplam karpuz sayısı bu arada 20 arkadaşlar, karpuz sayısı. Siz bunlar 6-7 tane karpuz sanıyorsunuz ama burada 5, her kasada 5 tane karpuz var. Hem de burası da raf arkadaşlar. Şu koyu gri olan ve açık gri olan. Ve her kasada söylemiştik 5 tane karpuz var. Toplamda 20 karpuz var. Evet, aşağıdaki kabakları böyle ritmik sayınız. Sayıları kabakların altındaki noktalı yerlere yazınız. 7, 14, 20. Toplam 20 tane kabak var. Ve burada da 20 tane karnabahar var. Ve limonları onar ileri ritmik sayınız diyor. Evet, şimdi arkadaşlar ritmik sayınız. Bak, burada 10 tane limon var. Sınavda bunu yapacaksınız bak. İçinden ama. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 ama bunu dikkat dağıtacak şekilde yapmayınız yani. Burada toplam 20 tane var ceviz. Ben öyle hatırlıyorum. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 ile çarparsak 20 oluyor. Evet. Ondan başlayarak fındıkları 5'er ileri ritmik sayınız. Evet arkadaşlar. Şimdi 5, 10. Burada toplam 80 tane fındık var. Neden biliyor musun? Çünkü burada 20, 40, 60, 80. Tamam. İşte bu kadar basit. Bundan başlayarak misketler. Bak. Ben de misketlerle oynamayı severdim. Aa, evet, şimdi misketlerle oynamayı severim ama şimdi buna bakalım. Şimdi yeniden başlayarak önce ondan başlayalım. Kaç tane şey var? 10, 10 kere 9 90. Ben böyle hızlı sayıyorum çarpmam. Ben zaten benim çarpmam çok iyi arkadaşlar. Benim matematiğim de iyi. Aşağıdaki tablo üzerinde 5'ten başlayarak 50'ye kadar 5'e ileri ritmik sayınız. Söylediğiniz sayıların kutuların kırmızıya boyayınız. 5'ten bak. İşte söylediği sayıları. Bak şimdi arkadaşlar.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Pardon. Bak. 50'ye kadar boyayacaksınız. Kırmızıya. Doğru mu? Evet. Ve 60'tan başlayarak 100'e kadar onar ileri ritmik sayınız. İşte bu kadar basit bak. Bu sayıları maviye boyayacaksınız. Sadece bu 5 sayı boyayacaksınız arkadaşlar. Ve aşağıdaki dondurma toplarını ileriye doğru ikişer sayınız ve toplam kaç dondurma topu olduğunu bulunuz. Sayılı sayıları altındaki noktalı yere yazınız. 2, 4, 6, 8, 16, pardon 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu arada burada ama şey var. 2 tane dondurma topu var ama burada 10 tane dondurma var. Dondurma topu da 20 tane arkadaşlar. Ve evet bak. Sadece toplam kaç dondurma topu olduğunu bulunuz. Ben hızlı okudum soruyu. O yüzden arkadaşlar burada 20 tane dondurma topu var. Haberiniz olsun ve Hatice Hanım'ın sepetinde 20 elma vardır. Her çocuğa bir tane elma vermiştir ve elmaları geriye doğru birer sayınız ve sayın sayıları altındaki noktalı yerlere yazınız. Ve 20, 19, 18, 17, 16, 15, 16, pardon 14, 13, 10, 12, 11, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Şerife teyzem burada 1 kiraz olsaydı eğer bu 10 kiraz olurdu ama 2 kiraz olduğu için bu 20 kiraz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arda merdivenindeki basamakları pardon bu soruyu birazdan yaparız arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum kaydı.